Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Sizler için hazırladığımız videolara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sırada ne var? Geometrik cisimlerden, uzay cisimlerden en güzellerinden bir tanesi küre ve kürenin özellikleri. Daire dediğimiz şey düzlem üzerinde bir noktaya eşit uzaklıkta olan, çember desek daha doğru olacak. Eşit uzaklıkta olan noktalar kümesidir. Bunların iç kısmını da olaya dahil ederseniz bir daire elde edersiniz. Şimdi bu olayı uzaya taşıyın. Bir noktaya eşit uzaklıkta olan noktalar kümesini hesapladığınızda bir küre elde edeceksiniz. Kürenin şekli böyle oluyor. Şurada üç boyutu tasarımlamak için bir ekvator verilmiş. Ee, yarıçapı R, merkezi M, en büyük dairede kürenin ekvatoru olarak isimlendirebiliriz. Sabit noktadan eşit uzaklıktaki noktaların kümesidir demişiz. Peki özellikleri neler? Eğer kürenin yüzey alanını bulacaksanız dört pi r kare, hacmini bulacaksınız dört pi r küp olacaktır. İçinizde türev bilen var mı bilmiyorum ama hacmin türevini aldığınızda yüzey alanını buluyorsunuz ki aynı şey aslında dairede de geçerli. Alanın türevini aldığınızda e, neyi buluyorsunuz? Çevreyi buluyorsunuz. Aslında türev bir nevi bir üst boyuttan bir alt boyuta geçişini sağlıyor. Bir kürenin merkezine sekiz birim uzaklıkta olan kesitin çevresi otuz altı birim olduğuna göre kürenin yarıçapı kaç birimdir? Şimdi bunu hayal etmek gerçekten zor. Ancak şekli çizerseniz bir şeyler oturur. Bir küre çizelim. Merkeze sekiz birim uzakta olan yer burası olsun ve bir kesit alalım. İşte bu kesitin çevresi otuz altıymış. Şimdi bakın bu kesit bir daire şeklinde olacaktır ve bu dairenin ayrı bir yarıçapı olacaktır. Yani şu kürenin yarıçapından farklı. Öyle değil mi? Ama biliyorum ki bunun merkezi olan uzaklığı sekiz birim. Her ne kadar gözükmese de buralar dik olmak zorunda arkadaşlar. Biraz eğik çizdim ben. Peki e, burası otuz altı ise ben bu yarıçapı hesaplayabilirim. Nasıl? iki pi r eşittir otuz altı. Pi'yi üç alın demiş. altı r otuz altıdan burası altı. E burası altı ise kürenin yarıçapı burası olmayacak mıdır? Evet. E sekiz, altı, on. Demek ki kürenin yarıçapı on birim olacak. Daire kesitini, daha doğrusu küre kesitini hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Küre kesiti verildiği anda hep arada daire oluşacaktır. Bir kapak kısmında bir daire oluşur, bir de altta bir daire oluşur ama iki daire de aynıdır. Yarıçapı on beş birim olan bir küre birbirine paralel iki düzlemde kesiliyor. Kesitlerin alanı seksen bir ve yüz kırk dört olduğuna göre kesitler arasındaki mesafe. Bakın. Şöyle bir küre düşünelim, tamam mı? Şimdi yarıçapı on beş birim. İki tane kesit var. Birinin alanı seksen bir. Biri şu olsun. Biri de yüz kırk dört. Biraz daha aşağısında olsun.
Yani bir şuradan kesildi, bir şuradan. Şimdi diyor ki kesitler arasındaki mesafe, şu mesafe en az kaç birim olabilir? Arkadaşlar diğer kesitleri şu aşağıda bir yerde de alabilirdim ama birbirine paralel keseceksin. seksen bir burada, yüz kırk dörtlük burada olurdu ama mesafe uzardı. O yüzden ikisini de aynı yarım kürede kesmelisiniz ki mesafe kısa olsun. Şimdi birinci alanı seksen bir o pi olduğuna göre pi r kareyi seksen bir pi'ye eşitleyin. R dokuz. Demek ki şu yarıçap dokuz. Bu bir. İkincinin yarıçap pi r kare yüz kırk dört olduğuna göre on iki. Yani şu yarıçap dokuz, şu yarıçap on iki. Hmm. İkisi arasındaki mesafeyi nasıl bulacağım? Bakalım. Biraz daha olayı kafamda canlandırmak için şekli büyütüyorum. Şuraya kadar anladım. Şurası dokuz. Tabii şeklini tam üzerinden çizeyim. Şurası on iki. İkisi de şuradan geçebilir. Şurası on beş zaten. Ben şunu bilmiyor muyum? Bu kürenin yarıçapı on beş. Yani şurası on beş. O zaman on iki, on beş ise şurası dokuz olmak zorunda. Ve bu kürenin yarıçapı şu şekilde de on beş. Şurası da on beş, dokuz. O zaman burası on iki olmak zorunda. Dolayısıyla burası üç birim kalacaktır. Anlaştık mı? Yani burada iki tane üçgen oluşturuyoruz. Birincisi alttaki kesit alanıyla şu kesiti biraz daha gözüksün diye sadece şu kısmını aldım. Buranın yarıçapı on iki birimmiş. E, kürenin yarıçapı on beş birim. O zaman kürenin merkezinden bu kesitin olduğu yere uzaklık dokuz birim. Bu bir. Daha sonra burası on beş, burası dokuz. O zaman kürenin merkezinden bu kesitin olduğu yere uzaklık on iki birim. E burası dokuz, burası on iki ise ikisi arasındaki fark üç. Bizden de istediği kesitler arasındaki mesafe. Çapı sekiz santimetre olan küre şeklindeki bir portakal iki eş parçaya ayrılıyor. Tamam. Buna göre parçalardan birinin yüzey alanı. Şimdi bir portakalı iki eş parçaya ayırdığınızda bir tane, iki tane yarım küre elde edeceksiniz ama bu yarım kürelerin alt kısmı bir tane daire olacaktır. Dolayısıyla bir yarım küre alanı, bir de daire alanı gerekiyor bize. Çapı sekiz santimetre ise bu portakalın yarı çapı dörttür. dört pi r kareydi dairenin, kürenin alanı. dört pi dördün karesi. Ancak bunu ikiye bölüyorum çünkü dış yüzeyin alanı sadece yarısı. Burası iki, otuz iki pi. Artı şu alanda pi r kare, pi çarpı dördün karesi yani on altı pi. O zaman on altı pi ile dört pi topladığımızda ne yapıyor tam olarak? Buradaki alan kırk sekiz pi, bizden istediği alanı veriyor. Umuyorum anlaşılmıştır. Hoppa.
Çapı on iki birim olan bir küre yarısına kadar su doludur. Küredeki su çapı yarıçapı dört birim olan boş bir silindirin içine boşaltılırsa silindirdeki suyun yüksekliği. Bir kere çapı on iki birim olan bir küre yarısına kadar su doluysa R'yi hesaplayalım. Ee, R altı birim, özür diliyorum. R altı içindeki suyu hesaplayalım diyecektim. Neydi? dört bölü üç pi R küp idi. Yani dört bölü üç pi çarpı altının küpü. Ama bunun yarısı. Neden? Küre yarıya kadar dolu. O zaman iki bölü üç pi çarpı altının küpü. Şimdi bunu silindire döktüğümüzde silindirdeki hacim nasıl hesaplanırdı? Pi r kare çarpı h ve yarıçapı dört birim olan pi çarpı dördün karesi çarpı h olacaktır o zaman. Bu iki hacim birbirine eşit olmalı. Pi'ler gider. on altı yapıyor burası. ikiye böl sekiz. iki yüz on altı bölü üç eşittir sekiz h oluyor değil mi? sekize bölersek iki, iki, yirmi yedi olacaktır burası. O da dokuz. H dokuz olmak zorunda. Devam edelim. Yüzey alanı hacmine sayısal değerce eşit olan bir kürenin hacmi. Yüzey alanı dört pi r kare. Hacmi dört bölü üç pi r küp. Eğer bu buna sayısal değerce eşitse bu denklemi kurabilirim. E dörtler gider. R kareler gittiğinde burada R kalır. Pi'ler gider. üçü karşıya atarsak demek ki bu kürenin yarıçapı üç birim. Diyor ki kürenin hacmi dört bölü üç pi çarpı üçün küpü. Sadeleştirelim, dokuz, otuz altı pi aradığımız değer olacaktır. Bir ayrıtı altı birim olan küpü. Küp, küre değil bu sefer. Küpün şeklini hatırlayalım. Hop. Ben de karikatür çizen gibi çiziyorum, farkındayım ama el alışkanlığı. En büyük hacimli kürenin hacmi. Ha, bir kere eğer bu küpü bu kürenin içerisine atacaksanız en uzun mesafe kürenin içerisinde kalmalı. Ve küpteki en uzun mesafe cisim köşegenidir arkadaşlar. Yani şuradan şuraya olan şu mesafe kürenin içine sığmalı. Tam olarak sığmalı. O yüzden minimal baktığımızda bu küpün cisim köşegeni kürenin çapına eşit olmalı ki içine attığımızda tam olarak o mesafeye sığsın. Umarım anlaşılmayan bir şey yoktur. Peki bu küpün cisim köşegeni kaç olacaktır? Hemen hesaplayalım. A, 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 A dersek hepsine eşit olduğunda A kare artı A kare artı A karenin karekökü, ya da öyle demeyelim, özür diliyorum. Yani formülü e, kullanmamaya çalışıyorum ama her ne kadar kullanmasam da kafamdan ezber bir şeyler geliyor. O yüzden ya direkt ezberden yap Vural, siz öyle yapın lütfen. Ya da direkt olarak formülden hesapla. Formülden hesaplayayım, oradan görecek şey, ez, e, mantığından hesaplayayım, oradan göreceksiniz. İlk önce şurayı hesaplıyorduk. Yüzey köşegeni burası altı, burası altı ise burası altı kök iki oluyordu.
Sonra altı kök iki altı. Burada bir tane daha hipotenüs uygulanıyordu. Bu da altı kök üç oluyordu. Yani aslında bir kenarı A ise yüzey köşegeni A kök iki olurdu. Cisim köşegeni A kök üç olurdu. Onu hatırlatalım. O zaman cisim köşegeni A kök üç olduğuna göre bir ayrıtı altı birimse altı kök üç cisim köşegeni bu kürenin çapına eşit olmalı. Yani iki R'ye. O zaman kürenin yarıçapı üç kök üç olmalı. Neden olarak da lütfen düşünün. Bunun içine küpü sıkıştırdığınızda işte şöyle geldiğini düşünün. Bunu çizmek tabii ki zor. Bakın şu mesafe cisim köşegeni tam olarak kürenin uç noktalarına değmeli. Peki yarıçapı buysa hacmi dört bölü üç pi çarpı üç kök üçün küpü olacaktır. dört bölü üç pi üçün küpü yirmi yedi çarpı üç kök üç. Şunlar gider. yüz sekiz kök üç pi aradığımız değer olacaktır. Çapı yirmi dört santimetre olan küre şeklindeki bir karpuzdan otuz derecelik bir dilim kesiliyor. Yani küre şu ya, otuz derecelik bir dilim kesiliyor derken şöyle algılayın lütfen. Şu arası kesiliyor. Şöyle otuz derecelik bir, normalde tamamı üç yüz altmış derecedir çünkü. Buna göre kesilen dilimin hacmi. Aslında normalde kürenin hacmini bulacaksınız. Bunu otuz bölü üç yüz altmış ile çarpacaksınız. otuz, çünkü tamamı üç yüz altmış derece. Ben otuz derecelik kısmını alıyorum. O zaman çapı yirmi dört ise yarıçapı on iki. Hacmi dört bölü üç pi çarpı on ikinin küpü. Pi r küpten çarpı otuz bölü üç yüz altmış. Sadeleştir bir bölü on iki. on ikiler gider, on ikinin karesi. Ee, şununla da şöyle yapalım. dört bölü üç pi çarpı yüz kırk dört. üçe böl kırk sekiz olacaktır. yüz altmış, yüz doksan iki pi aradığımız hacim olur. Yanda yarıçapı dört birim olan O merkezli çeyrek daire verilmiştir. Daire diliminin O A etrafında yüz seksen derece döndürülmesiyle oluşan şeklin hacmi. Şimdi bakın bu şekli yüz seksen derece döndürdüğünüzde bir daire dilimini bu şekilde göreceksiniz, yarım küre elde edeceksiniz. Eğer şekil şöyle olsaydı, yarım daire olsaydı bunu çevirdiğinizde tam bir küre elde ederdiniz. Ancak şu anda yarım küre elde edeceğiz. O zaman yarıçapı dört birim olan yarım kürenin hacmini arıyoruz. Hacmi değil mi? Evet. dört bölü üç pi çarpı dördün küpü bölü iki. Yarım küre olduğu için. O zaman dört bölü üç pi altmış dört bölü iki yüz yirmi sekiz pi bölü üç olacaktır aradığımız cevap.
Yarıçapı dört birim olan bir küre içine ekseni kürenin merkezinden geçen ve yarıçapı iki birim olan en büyük hacimli silindir yerleştiriliyor. Şimdi bir küre var. Yarıçapı dört birim. İçine bir tane silindir yerleştiriyoruz. Tamam. Tabii silindir aşağı doğru şişti biraz. Kusura bakmayın. Evet. Yarıçapı iki birim olan silindir. Şurası iki. Kürenin, e, kürenin yarıçapı dört birim ya, muhtemelen şöyle kullanacağım. Çünkü silindir ve kürenin merkezleri tam yapışacağını düşünürsek eğer en büyük hacimli diyor. Yapışmak zorundalar. Ee, kürenin merkezi ile silindirin cisim merkezi aynı olmak zorunda. Dolayısıyla burada ben silindirin yüksekliğini bulabileceğim. Nasıl bulabileceğim? Burası dört, burası iki mi? Şuradan dik çektiğimde on altı eksi dört, on iki, iki karekök üç olacak burası. E, aynı şekilde burası da aynı mantıktan gene dört ikiden iki karekök üç. Zaten yükseklikler eşit olmak zorunda. E, dolayısıyla bu silindirin yüksekliği ne olacaktır? dört karekök üç. O zaman pi çarpı ikinin karesi çarpı dört karekök üç, on altı kök üç pi aradığımız silindirin hacmi olur. Bu arada silindirin hacmi neydi? Pi r kare çarpı h. Yani bu soruda aslında bir şekli kafanda canlandır diyor bize adam. İkincisi bu silindirin yüksekliğini nasıl bulacağını düşün. Silindirin yüksekliğini kürenin yarıçapını kullanarak bulunuruz. Bazen öğrencinin kafasına şu geliyor. Hocam şurası da kürenin yarıçapı olmaz mı? Tepeye kadar giderse olur. Şuraya kadar olmaz. Bu silindirin yüksekliğiyle alakalı. O yüzden tam olarak biliyorum ki şu silindirin üst yüzeyi kenarlarca, kenarları bakımından küreye değecek. O yüzden bu değme noktasını baz alarak bir hipotenüs oluşturuyorum. Devam edelim. Ana doğru uzunluğu yirmi birim, yüksekliği on altı birim olan dik dairesel koni. Hmm. Hoppa. Ana doğru şurası on altı, yüksekliği uydurma bravo. Şurası yirmi. Yüksekliği on altı. O zaman yarıçapı kaç olacaktır? on iki. on iki, on altı, yirmi. İçine yerleştirebilecek en büyük hacimli kürenin yüzey alanı. Wow. İşte şimdi iş yaş. Neden? Ya bunun içerisinde çizilecek küreyi düşünmek biraz zor. Şöyle desek tam şu aşağıya değecek ama. Bunu biliyorum. Bakın. Küre buraya değmek zorunda. Buraya da değmek zorunda. Tamam. Burada ise ortadan bir yerden kalır. Şimdi benim kürenin yarı çapını bulmam gerekiyor. Kürenin yarı çapını nasıl bulacağım? Diyelim ki kürenin merkezi buraya bir yere denk geliyor. Elbette ki simetrik olduğu için şekil ana doğru üzerinde bir yere denk gelecek. Burası kürenin yarı çapı. Burası da kürenin yarı çapı. on iki, on altı idi. R, R. Enteresan. on altı eksi R. Aa, şöyle düşünebilirim aslında. on iki, on altı, yirmi. Bu üç, dört, beş üçgenidir. üç, dört, beş üçgeni olduğuna göre Şuraya bir nokta koyalım. Bakın noktanın karşısı büyük üçgene baktığımızda on iki. Yani on iki, on altı, yirmi üçgeninde üçü gören kenar. Nokta üçü görüyor. Çizik dördü görüyor. Tamam. E şimdi burayı da o zaman üç, dört, beş üçgen olarak düşünürsek o zaman olaydan biraz yırtacağız. Hatta hatta şöyle yapalım, özür diliyorum. Bakın burası on iki değil mi? Bu şekilde burası R, burası R, burası on iki. Burası da aynı şekilde on iki olur mu? Bir deltoid oluşur mu şuradan? Evet, deltoid oluşmuş zaten. Şurası da on iki olacaktır zaten. Şurası da sekiz oluşacaktır. Hmm. üç, dört, beş üçgeni burada da oluşuyor. Buradan mı ispatlasam, diğer taraftan mı ispatlasam? Bir saniye izin verin, bunu düşüneyim. Çünkü ikisinde de farklı yöntemler var. Ama en garanti yöntem sanki üç, dört, beş üçgeni size göstermem olacak ya. Çünkü başka soru tarzları da var. Onlar da karşınıza çıkarsa. Şimdi burası kalsın. Bir hataya muhal vermeyelim. Bakın. Nokta on ikiyi görüyor. Yani üçün katını görüyor. O zaman ben buraya üç R diyeyim. O zaman burası çizik olacak. Burası hipotenüs. Burası dört R. Burası beş R. E burası da üç R olacak bu durumda. Neden? Buraya üç R dediysek burası da üç R. üç R, dört R, beş R. E burası da üç R. sekiz R, on altı. sekiz R, on altı ise R iki. R iki ise bakın burası kaç olacaktır? sekiz. Az önce yaptığımız gibi burası on iki. R iki ise burası altı, burası altı, burası on olacak. Yani ben artık kürenin yarıçapını ne yaptım? Buldum. O zaman kürenin alanı dört pi r kare değil miydi? Yüzey alanı kaç p birim karedir olur? Uydurmayalım lütfen. dört pi r kare olacaktır. dört çarpı pi çarpı altının karesi otuz altı, yüz kırk dört pi bu kürenin yüzey alanı olur. Yanda yarıçapı altı birim olan O merkezli küre verilmiştir. C noktasından tabana dik bir düzlemde kesilince hmm, şurası üç alfa oluyor, şurası alfa oluyor. Tamam. Şöyle. Yani şöyle böyle ekmek ekmek dilimi gibi kesmişiz burayı. Tamam. Oluşan kesitin yüzeyinin alanı, yani şu ara alanı soruyor aslında bize. Kesit yüzey alanını soruyor. Tüm şekli sormuyor. Tamam. Bunu yapabilirim. Nasıl yapabilirim? Buradaki yarıçapı bulmam lazım. Buradaki yarıçap da tam şu merkezden uzan orta nokta şurası ise buradan buraya olan uzaklık. Çünkü ne demiştim size? Her kesit bir daire oluşturacaktır. E burası yarım daire oluşturacak haliyle. Şimdi üç alfa alfa şu tam C noktasına çektiğimizde bakın bunun tamamı bir daire olarak düşürülürse, yani A C B yayını diyorum, yüz seksen derece olmayacak mı? Evet. Şu dairede yüz seksen dereceyi dört alfaya paylaştırın. Burası kırk beş olur. Burası yüz otuz beş. Yani şu merkez açı kırk beş derece olacaktır arkadaşlar. Merkez açı kırk beş derece ise bu kürenin yarıçapı altı ise şurası da altı. E kırk beş kırk beş doksan üçgeni elde edilecek burada. Demek ki burası üç kök iki üç kök iki olacaktır. Yani şu yüzey üzerinde ya da tam A C B, şu ortadan kestiğimizi düşünürsek üzerinde bir çember yayı hareketi e, tahayyül edebiliriz. Orada kafamızda bunu canlandırabiliriz. Peki tekrar ediyorum. dört alfayı yüz seksene böldüm. Alfa kırk beş çıktı. Buradan C'ye bir doğru oluşturdum. Burası merkez açısı olduğu gibi C B yayını görüyor. Yay üzerinden ilerliyorum. C B yayı kırk beş derece ise bu açıda kırk beş derece. O C'den aşağı tam dik indirdiğimde bu yanda çizdiğimiz kesit alanının merkezine gelecektir bu. Simetriktir çünkü şekil. E burası yarıçapı altı. E, açıları kırk beş, kırk beş, doksan, ikizkenar dik üçgen. O zaman üç kök iki, üç kök iki. Demek ki şu kesit yüzeyinin yarıçapı üç kök iki. Alanını soruyor. Pi r karenin yarısı olacak. Çünkü yarım daire var orada. Pi çarpı üç kök ikinin karesinin yarısı. Pi çarpı dokuz, on sekiz bölü ikiden cevap dokuz pi olacaktır. Alan derken kürenin değil orada oluşan kesit yani dairenin alanına bakmamız gerektiğini unutmayın sevgili arkadaşlar. Evet, Koray'a teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel sorular hazırlamış. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere.